Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir I D videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ece.
Ben şimdi Harun abla değilim.
Arkadaşlar bakın, bugün bu karakterin ve erkek olanının I D'lerini veriyorum.
<chuckles>
Bence çok güzel ve çok tatlış bir avatar.
Evet ya, dünden beri herkes soruyordu.
Yanımızda bütün arkadaşlarımız var, bakın bütün.
Arıgiller ekibinin hepsi burada. Hoş geldiniz ekip.
Hoş geldiniz. Bak bak nasıl da zıplıyorlar.
Hoş bulduk. A, doğru ya.
Abi sen hazır değil misin?
<chuckles> Ben mi?
Evet.
Ben, eee, ben hazırım. Bakın.
O zaman zıplasana. <laughs>
A, doğru.
<laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar hemen yarın yapacağımız avatarı ekrana koyuyorum. Bakın bir erkek bir kız yine her zamanki gibi. O zaman arkadaşlar başlayabiliriz ama önce ne yapıyoruz?
Yarın sakın kaçırmayın arkadaşlar.
Hemen Ayşem Ece Arı kanalına abone oluyoruz. Videomuza like atıyoruz ve bildirimleri açıyoruz. Hadi o zaman arkadaşlar boş
Hemen
Ece,
avatarınızı yapın.
dönüşelim.
Ece zıplamayı bitireyim mi? Hani hazır olunca zıpla dedin
Ah.
Evet abi bitirebilirsin.
ya.
<laughs>
<laughs> Ay ya yerim ben seni hoş ya.
<chuckles>
Allah'ım ya Rabbim. Şimdi boş karakterimize mi dönüşelim Ece hemen?
Evet, boş karakterimize dönüşelim. Ben de dönüşüyorum.
Nereden dönüşüyorduk ya? Heh.
Dönüştüm.
Hop.
Be benim
Bakayım. Bakın bütün arkadaşlar boş karakter olmuş.
Aha.
Yani onlar hazır demek.
benim benim boş karakterim olmadığı için ben böyle yeterim. Sıkıntı yok, ben hallederim.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Yaparsın sen, halledersin Efe.
Evet, o zaman hadi gelin ilk önce kız avatarla veya erkek avatarla başlayayım.
Evet.
Hangisiyle anne? Erkekle başlayabilirim çünkü iki tane erkek var ya, onlar önce bir hazır olsun, sonra kızlar hazır olsun.
Bilmem, sen bilirsin. Erkekle başlayalım. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım erkekle başlayalım.
Ece, o zaman iki erkek olduğu için hızlıca söyleyebilirsin.
Tamam.
Evet, bence hızlı hızlı yaparlar.
Söylüyorum. on üç, kırk
Yine ben yapacağım.
On üç.
Evet.
üç, otuz üç,
Kırk üç. Otuz üç, evet.
Ne güzel.
yirmi, yirmi yedi, elli altı, sekiz.
Evet. Evet. Evet.
Ya bir şey diyeceğim, ben de üç demeye alıştığım için.
<laughs>
Bakın.
Ya saç çok güzel değil mi ya?
<unintelligible>
Kızlara da yakıştı arkadaşlar, baksanıza.
Evet.
Rüyamda zaten saçlarımı böyle kestiriyordum.
<laughs>
Doğuştan pembik saçlarım kısalıyordu rüyamda.
<chuckles>
Ay Allah'ım ne korkunç. Evet
Devam.
Şimdi e, devam ediyoruz.
Ece. Devam edelim.
Bir aksesuarla devam ediyoruz şimdi.
Hı.
altmış beş,
Hı.
Evet.
otuz üç,
Evet.
Hı.
Hep Mersinler.
elli altı,
Hop.
elli altı mı?
evet elli altı,
Evet.
Hı hı.
kırk iki, otuz yedi. Bunu yazınca da çok tatlı, ekstra özel, Paskalya bayramına özel çok tatlı bir tane tavşan, bir tane de civciv geliyor.
Wow.
Çok güzel bir taçmış bu ya.
A!
Bu arada annem
<laughs> Çok eğlenceli
Annem
civcivleri
olacak.
beğenmeyebilir.
sevmiyordu ama annem civciv taktı.
Kafamda civciv var ya.
Hı.
Huylandım ya. Kafamda civciv var.
<chuckles>
Aa! Helikopter gibi dönmek istiyorum şevval gibi. Aa!
<laughs> elli iki, otuz bir, e, bir tane şapka var.
Hop. Sırada ne var Ece? Ay bir dakika ben söyledim.
otuz bir mi? Tamam.
elli iki, otuz bir,
Başı neydi? Başı neydi? Bir dakika. Tamam. Heh. Evet.
Evet.
elli iki, otuz bir, yirmi dokuz,
Ya, o anlamadım ben.
altmış yedi.
Başı otuz bir mi?
Ece çok e, başlarken şey başlamadın.
Tamam.
En baştan başla.
Tamam tamam. En baştan elli iki,
Evet.
Evet.
otuz bir,
Evet.
Evet.
yirmi dokuz, altmış yedi, kırk iki.
Evet. Evet. Evet.
Artık
Evet.
Bitti.
bitti. Bakın bakın.
Ha, bitti.
Çok güzel bir şapka geliyor.
<chuckles>
Kızlar.
Ana bak saçsız, saçsız şapkalara bakın.
<laughs> Kızlar da yapıyor.
Saçsız da güzel oldu şapka, değil mi?
Ha bu arada e, şey arkadaşlar, bu üstümüzdeki Paskalya Bayramı'na özel ve şapkamız da kızda var. Yani şu anda takan kızlar çıkartmasın.
Evet. Kızlar çıkartmayın. Aynı şapkayı takacağız. Erkeklerle kızların şapkası aynı. Evet Ece.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi ne gelsin acaba?
Bir şey diyeceğim size.
Ne diyeceksin Efe gene? <laughs>
Şu benim yüzümü görenler yedi mahalle öteye kaçar.
<laughs>
Bakayım.
<laughs>
Ama çok tatlı.
Şimdi
Benim kaçasım değil de sana sarılasım geliyor Efe.
<chuckles>
Çok tatlısın.
evet, benim de üst geliyor. elli,
elli. E evet.
doksan yedi, doksan beş, elli bir, elli iki.
Evet. Evet.
Ama evet değil mi Efe karışıyor. elli bir dedin değil mi?
Evet, elli birden sonra elli iki.
Tamam.
Ece kodları söylerken Efe'cim biz ikimiz konuşmayalım ki karman çormanlık olmasın.
Bak Enes yazamadı mesela.
Burey.
Enes yazamadı.
Tamam bir daha söyle Ece Enes için.
Biraz söylüyorum Enes için. elli, doksan yedi, doksan beş, elli bir, elli. Yok, elli bir, elli iki.
Hadi bakalım Enes.
Ya gene yanlış söyledim. Bu sefer de ben yanlış söyledim.
Olamaz! Olamaz, olamaz, olamaz.
Tamam. elli bin dokuz yüz yetmiş dokuz, elli beş bin yüz elli iki.
<laughs> Oy, o neydi ya?
<laughs> elli, doksan yedi, doksan beş, elli bir, elli iki. Artık olmuş olması lazım.
Hı, bu sefer oldu mu?
Heh,
Oh
Oldu be.
olmuş.
be!
Oh be. Bu sefer oldu
Oh be.
Oh be!
be. Oh be. <laughs>
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu avatarın yüzü gene şey, e, normal şu yüzlerden.
Ece.
Bu yüzlerden bir tane yüz. Şunun gibi bir şey vardı.
Ama bir şey diyeceğim Ece.
Hı.
Efendim.
Eee, şey alt olduğunda bana söyle çünkü benim hani bacaklarım alt olmuyor ya.
Evet.
Çirpi bacaklarına. <laughs>
Tamam.
Şimdi arkadaşlar buradan, buradan bir yerden bir yüz olması lazım.
Hangi bir dakika Ece hangi yüzü seçmiş? Arkadaşlar herkes gelsin şöyle bir Ece'nin suratına bakın. Bakalım hangi yüzü seçecek? Bakalım bakalım bakalım. Ece tak bakalım yüzü.
Kızgın Roar diye bir yüz olması lazım arkadaşlar burada. Abi önümden çekil.
Evet, Ece'nin şu an Ece'nin Ece'nin şu andaki yüzünü gören yedi mahalle öteye kaçar.
Heh, bunu kaçar işte.
<laughs>
Baksana tipe bak.
<chuckles>
Hop.
Burada bir yerde olması lazım. Aa bak şey bulmuş. E, kim?
Kim bu?
Evet, Selen bulmuş. Selen.
Arkadaşlar bu yüz. Bu yüzü takın.
Bakın, Selen'deki yüz. Hangi sırada acaba? Am, yok o değilmiş.
Hop.
Var ya, buldum sanınca ben.
<laughs> Buldum sanınca ben.
<laughs> Hemen.
Buldum sanınca ben. Ama benim yüzüm olmaz çünkü ben kocamanım.
Ece bu yüzün kodu yok mu? Niye uğraştırdın bizi ya?
Yok anne, bu yüzler arkadaşlar kodla olmuyor maalesef.
Kodla yazdırdık. Heh.
Bu yüzleri illa arayıp bulmanız lazım.
Ha, ha. Tamam, herhangi bir tanesini takalım o zaman. Bak bu da olur işte.
Tamam. Bakayım. Evet, o da olur. Aa, nasıl buluyorsunuz o roarı?
Tamam. Evet. Kaçıncı sırada arkadaşlar? Üçüncü sıranın beşinci, beşinci segmentinin.
Kaçıncı sırada?
<laughs>
Aa, şeyi gösterdi bak. Selen şu yüzü gösterdi. O yüzün orada galiba.
Nyam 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 nyam.
Aa, buldum. Tamam.
Nyam nyam nyam.
Anne bu yüzün bir yanındakinin bir yanındaki.
Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım Ece.
Tamam. Bak Selen gibi Selen gibi bir ipucu
Herkes geçsin tekrar.
Nyam nyam nyam.
verebilirsiniz bakın. Şunu işaret etti, sonra
Ortalarda.
Bir şey diyeceğim, bana bakın, bana bakın ne yiyorum.
bunu yap. Ne yiyorsun?
Ya Efe oğlum sen kedi
Nyam nyam nyam. <laughs>
Abi!
misin ya? Kediler de.
Abim bitki yiyor.
Yeme yeme. Kedi otu değil o. <laughs>
Tamam, şimdi gelin sıra alta geldik. Herkes böyle altında bir şey olmadan dolaşıyor.
Donsuz dolaşıyoruz.
Tamam. altmış dokuz,
Evet.
yirmi beş,
Altı.
kırk sekiz, abi sus, yirmi üç, altmış iki.
Hızlı söyle. Hop. Hop.
Bunu yazınca da böyle bir kargo pantolonu geliyor.
Aha. Evet, kargo pantolonu. Çok güzel.
Uy,
Ka- bu cepli pantolonlara kargo pantolonu.
Bakın.
Efe sana olmadı mı gene?
Evet, olmadı maalesef.
<laughs> Bakın bu kız hali.
Ana, senin o çiçi bacakların.
Kızda eğer kız olup da erkek olmak istiyorsanız böyle gözüküyor. Erkek olup da bu avatarı yapmak istiyorsanız böyle gözüküyor. Kaslıysanız da böyle gözüküyor.
<laughs> Çok güzel oldu ya. Evet arkadaşlar. Şimdi kız I D'sini kimler istiyor? İsteyenler bakalım heyecanla bir zıplasınlar. Kız için hazır mıyız?
Abi siz niye siz niye istiyorsunuz? Siz erkeksiniz. Siz kız değilsiniz.
<laughs> Olsun Ece, biz seviyoruz.
Tamam. Ben şeyde sallanayım bari.
Bak biz de erkek değiliz ama.
Şimdi arkadaşlar birazcık şöyle bir şey.
Hop.
Kız ve erkek aslında benziyor. Bu iki şapkayı çıkartmayın.
Tamam, şapkayla tacımızı çıkartmayın arkadaşlar.
Şapkayla tacı çıkartmayın arkadaşlar.
Diğerlerini çıkartalım.
Ama arkadaşlar ben e, gene de vereyim. Bak mesela birkaç kişi takamamış. bir, iki, üç kişi takamamış mesela.
Tamam, o zaman baştan yapalım. Hop, hemen boş karakterimize geri dönelim.
Tamam. Önce arkadaşlar neyden başlasam, yüzden başlıyorum. O kadar tatlı ve o kadar güzel ki ben hemen boş karakterime dönüşeyim. Anne o kadar güzel ki ten rengimi de beyazlatayım, tamam. Şu yüze bakar mısınız arkadaşlar?
Çok güzel.
Söylüyorum I D'sine.
Kodunu söyle.
on üç kırk altmış iki kırk dokuz yetmiş üç üç.
on üç yazın kızlar.
Ya bakar mısınız?
Wow.
O kadar tatlı ki. Minicik ağzı var.
Ay.
Masum giriyor ağzına. Fakat arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Ecem Su arkadaşımızın kafası kare olduğu için pek oturmamış gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Onun kafası aşağı doğru, bizimki yuvarlak.
Aman bu kim? Roza mı bu? Kim yapamadı? Birisi yapamamış.
Pofuduk Hazal.
Hazal mı yapamadın? Tüh Hazal.
Tamam Hazal, ben sana tekrardan veririm sonra. Şimdi sıra geldik keltoş olmaktan kurtulmaya.
Saçımız. Evet. Ay saç da çok güzel.
on üç,
on üç yazalım.
kırk iki, on altı, doksan iki, seksen iki, beş.
Evet.
Bunu yazınca da muhteşem bir saçımız geliyor.
Wow. Ece. Bu saça bayıldım.
Efendim.
Çok güzel.
Yani ben de gerçekten bu saçı çok seviyorum.
Bayıldım.
Fakat benim animasyonumdan kaynaklı ben yürüyünce saçım içime giriyor.
Bakayım.
Bak.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ninja animasyonu yaparsanız saçınız içine girer.
Tamam. Herkes ninja yapmış. <laughs>
Ece göstersene ninja'yı nereden yaptığını. Arkadaşlar çok merak ediyorlardı.
Arkadaşlar ninja için bu kırmızı adama tıklıyorsunuz. Kırmızı adamın, adamın yanında böyle mavi bir adam var ya, ona tıklıyorsunuz. Birinciden Toy'u, ikinciden ninja'yı, üçüncüden de ninja'yı seçiyorsunuz.
Ve böyle oluyor.
Hatta ben size göstermek için yapayım bakın. Şimdi Toy'u seçtim, Toy animasyonu. Ninja bu. Buna tıklıyorsunuz ve yürüyüşünüz ninja oluyor. Wow.
Çok güzel. Hadi Ece devam edelim.
Şimdi ise kafamıza birazcık aksesuar almaya ne dersiniz?
Hop. Evet, az önceki şeyi takacağız değil mi?
Evet, elli iki, otuz bir, yirmi dokuz, altmış yedi, kırk iki.
Söyle bakalım.
Bunu yazınca şapkamız geliyor.
Hop.
Fakat arkadaşlar kız avatarımızın, e, böyle şapka azıcık daha yukarıda olsaydı saçımız içine girmezdi.
Ya bir şey diyeceğim, bizi görebildiniz mi? Biz <laughs>
Biz, biz buradayız.
Biz buradayız.
Neredesiniz?
Helikopter şuraya kadar gitti ya.
Allah'ım yarabbim.
Şimdi
Efe, Ece bir şey diyeceğim. Bir kanatları var ya bu şeyin, şapkanın kanatları var. Çok güzel.
evet.
Ana şey yapamamış. Ee, bakar mısın? Ben bayıldım buna.
Nazo yapamamış.
Bayıldım şapkanın.
Burada kaldı helikopter.
Tekrardan veririm arkadaşlar sizlere. Videodan da bakarsınız.
Nazoş'cum merak etmeyin. Evet, hadi bakalım. Şimdi sırada ne var?
altmış beş, otuz üç, elli altı, kırk iki, otuz yedi.
Evet.
Bunu yazınca da Easter kulaklarımız geliyor.
Ece, Ece bir şey diyeceğim.
Woohoo! Şapkamız da çok uyumlu. Efendim Efe.
Efendim.
Çok iyi, çok iyi oluyorsunuz da şey, videonun sonunda hani yeni bir jet gelmişti ya Brookhaven'a.
Heh. Evet.
Evet.
İşte ona binip yukarı çıkalım, kendimizi bırakalım mı?
Olur.
Tamam, öyle yapalım.
Göklerde kartal gibi.
Arkadaşlar Bilge, ay Bilge nereden çıktı? Beni andı Bilge herhalde. Ece'nin son short videosunu seyrettiniz mi? Göklerde kartal gibiyim videosu. Kaçırmayın sakın onu. Çok güzel oldu.
Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi.
O sırada ben.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sıra geldi çantaya.
Bu da ne? Oo, çanta.
seksen altı, sıfır beş yetmiş dört doksan üç altmış bir. Bunu yazınca yanınıza çok güzel ve çok tatlı bir çanta geliyor. Hem de pembik pembik.
Çantanın tatlılığına bakın arkadaşlar.
Kızlar, aa bak anne hepsi göstermek için yan dönmüş.
Yani <laughs> kızlar şey gibisiniz. Modeling var ya, böyle hemen böyle geçiyorlar. Sırayla böyle modeling yaparız, tamam mı? Hop.
Evet. Tamam, şimdi sıra bel aksesuarında arkadaşlar.
Mankencilik yani.
Yani her şeyimde ben bir bel aksesuarı takıyorum. Bu da pembe bel aksesuarı. Çok seviyorum.
Söyle bakalım kodunu.
on kırk bir sıfır yedi on dokuz yetmiş iki ve dokuz.
Woohoo. Woohoo. Ben niye woohoo diyorsam?
Bunu yazınca da belinize harika bir aksesuar geliyor. Kızlar bakayım.
Bakalım. Oo Ece.
Vay. Anne bakayım. Anneme de gelmiş.
Çok tatlı şeyler buluyorsun ya. Çok tatlı şeyler buluyorsun. Çok güzel.
Ya bir şey diyeceğim, ben bu avatarın yüzüne çok böyle hayran kaldım. Bak bir azıcık anlığı var ve o kadar tatlı duruyor ki.
Ben de. <laughs> Neyliği var, neyliği var?
Anlık.
Anlık, anlığı varmış arkadaşlar. Ya yeriz senin o anlık diyen dilini.
Anlık. Lele.
<laughs> Evet Leyla. Hadi bakalım.
Şimdi sıra üstümüze geldik arkadaşlar. altmış dokuz
Evet.
elli üç sıfır bir seksen üç yirmi dört.
Woohoo.
Bakın o kadar güzel.
Oo.
<laughs> Enes'e bak.
<laughs> Ya, ya Enes sen niye yaptın Enes?
Evet. <laughs>
<laughs> Gördük, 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 gördük.
Evet, gördük, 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 gördük.
<laughs> Efe, Efe ne olur sen yap.
Ne oldu ya?
Efe ne olur sen yap üstü. Ne olur, ne olur.
Tamam tamam yapıyorum.
Söylüyorum.
Ece bir daha söyle.
altmış dokuz elli üç sıfır bir.
Ben ne olduğunu göremedim ya.
Yazdın mı sıfır biri?
Evet.
seksen üç yirmi dört.
Evet evet. Ya umarım çok şey bir şey değildir ya.
İyi izleyin. <laughs>
<laughs> Re.
Bu ne abi?
Kovalayın arkadaşlar Efe'yi. <laughs>
<laughs> Abi kız mı oldun sen?
Kaçma Efe.
Ya bu ne, ben çıkaracağım bunu ya. Çıkarıyorum ya. Bu ne ya?
<laughs>
Çıkarma, çıkarma. Çok güzel oldun. Ne olur böyle kal. Ne olur, ne olur, ne olur.
Abi böyle kal lütfen, yalvaralım.
Çok komik oldun.
Tamam bu ne?
Enes sen de altı yap, tamam mı?
<laughs>
Enes sen de altı yap.
Dur bakalım hadi. Söyle bakalım.
Veriyorum. elli yedi
elli yedi.
elli altı sıfır dört otuz yedi doksan sekiz.
Evet. Evet.
Bakayım Enes'e.
<laughs> Şey olmadı. Üstü yap, üstü yapsaydı daha komik olurdu ya. Efe, Efe var ya şu an yıkılıyorsun Efe.
Abime olmuyor zaten. Enes etek giymiş gibi. <laughs>
<laughs> Efe yıkılıyor şu an.
Evet arkadaşlar, hepsi bitti. O zaman bakayım hepinize.
Şöyle bir bakalım. Evet, bir erkek bir kız gelsin.
Abi gerçekten o kadar tatlı olmuşsun ki Enes. Enes bozmuş ama bence böyle çok güzel.
Şey, Estate'deki jeti alalım. Hepimiz aşağı atlayalım yukarı.
Hadi ama bir tane jet çıkıyor.
Tamam.
Nasıl sığacağız hepimiz?
Ee, sepet sepet sepet.
Ee, şey yapalım, koltuk ko- koltuk çıkaralım. Koltuk koltuk.
Evet.
Hayır, herkes ha, koltuk çıkaralım. Ama koltuğu nasıl yapacağız?
E, bazı kişiler koltuk almasın. Yanlış yere gittim ya. Bazı kişiler koltuk almasın, sepet alsın.
Arkadaş.
Bakın burada.
Tamam, jetin üstüne koltukla mı bineceğiz?
Ay koltuklarla bineceğiz. Hepimiz koltuk çıkaracağımız için herkes binebilecek birbirine.
Evet.
Vay be.
Tamam, ben süreceğim ama.
Tamam, şimdi Estate'e mi girelim?
Gelin North Estate'e. Arkadaşlar yeni güncellemeyle gelen jeti çağıracağız.
Ece sende var mı koltuk?
Huhu. Var var var, ben de aldım.
Ece, hala izlemeyenler varsa senin kanalında bütün ayrıntıları var.
Arkadaşlar bu arada kanalımda evet bütün ayrıntı, ayrıntılarına kadar var.
<laughs> Hadi gelin bakalım. Umarım şey oluyordur ya, koltuk oluyordur.
Hadi bakayım. Jet'i çağırdım.
Geldik.
Koltuk çıkarabiliyor musun?
Evet.
Heh tamam güzel.
Binin.
Arkadaşlar ikinci yere de binin.
Biri bana koltuk versin. Biri bana koltuk versin. Heh, tamam neyse şey ben şeyin yanına oturdum.
Bir tane daha çıkardım.
Herkes binebildi mi? Ay yok, bir
Bindiniz mi?
Evet evet.
kişi kalmış. Onu bekleyelim.
Kucak yapalım kucak. Gel kucak yapalım. Gelin aşağıya.
İki kişi kalmış. Arkadaşlar merdiven çıkarıp aşağı atlayın.
Hayır ya da dolanın öbür tarafta yol.
Arkadaşlar öbür tarafta aşağıdan gideceksiniz.
Dolanabilirsiniz de.
Aşağı arkadan arkadan.
Ha tamam.
Neyse.
Bırakma Şevval, bırakma.
Heh, merdivenle atlayın. Ha, gelin bakalım. Gelin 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 gelin.
Merdiven koyun buraya.
Oturamayan varsa kucak alalım. Ha?
Aa oturdu.
Tamam.
Gel gel.
Son anda düştü.
Kim o? Dur bir dakika kucak alayım seni dur.
Hemen ben de şuraları.
Olduğun yerde kal. Heh, tamam.
Tamam. Herkes hazır, Efe gidebiliriz.
E bir şey diyeceğim. Hadi bakayım.
<laughs>
Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
Dünyada görülmemiş bir şey yapıyoruz. Jet uçağının üstüne koltuk koyduk.
Koltuk. Hadi bakalım. Woohoo.
Ece şimdi uzaya kadar çık sonra.
Aa!
Hı?
Bir dakika. Ne oldu lan?
Ha tamam tamam.
Heh.
Ha, birisi çıkarıp bıraktı.
Aa bazıları düşüyor.
Yapmayın arkadaşlar.
Yapmayın. Sakın yapmayın.
Yapmayın yapmayın.
Düşmek istemiyorum.
Ece bak.
Efendim.
E, birazcık çık ondan sonra e, bırak tamam mı? Ne
Tamam.
Tamam.
olacak şimdi?
Göklerde kartal gibiydim.
Atlamayın. Ama bir şey diyeceğim. Birisi koltuğu bırakıp bırakıp duruyor. Kim o?
Evet ondan öyle oldu. Bilmem ben bırakmıyorum valla. Ben hala buradayım Ece, hala jetteyim.
Bırakıyor.
Ne zaman bırakacağım bizi?
Üç deyince.
Çok yüksek oldu.
Bir, iki, üç.
Bırak Ece. Ama Ece, ama Ece neden şeyde bıraktın? Haritanın dışında.
Merkeze gidelim diye.
Allah!
Ya ama ya.
<laughs> Olsun, bu da güzel değil mi?
Abi yoksa merkeze kadar yürüyecek. Bir şey diyeceğim, benim yüz milyon dolarlık jetime ne oldu?
Bence de merkeze nasıl gideceğiz? Heh. Heh. Ana jet gitti. Jet gille.
Aa, içime bir kız daha girdi.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim, kapak fotoğrafına seni koysam.
Hop.
Yok çıkarıyorum çıkarıyorum çıkarıyorum. <laughs>
<laughs>
Ece.
Çıkartamıyorum.
O zaman arkadaşlar gelin hep beraber katalog avatara geçelim.
Ece. Nereye gidiyoruz? Katalog avatara gidiyoruz.
Hadi gelin.
Hadi bakalım.
Hadi bir, iki, üç.
Koşun katalog avatara.
Evet arkadaşlar, katalog avatara geçtik. O zaman hadi gelin başlayalım. Abi, anne, sence bu avatar kaç Robux?
O her zamanki gibi bin Robux'tan aşağı değildir.
bin üç yüz doksan dokuz diyorlar.
Bence bir iki yüz vardır ya. iki yüz iki yüz.
iki yüz mü? Abi bu avatar iki yüz olur mu?
Ece.
Hadi gelin o zaman bakalım kaç Robux'muş.
Nasıl? Hemen bakalım.
Avatarımız toplamda bin dört yüz on altı Robux.
<laughs> Kopyacı Şevval. Hemen baksana çek-, çekmiş kopyayı söylüyor. Bak bak yoktu.
Bakayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar şapkamız yetmiş beş Robux ama gerçekten bence çok tatlı bir şapka.
<laughs> Evet Ece.
Ee, sonra Easter taçlarımız, Paskalya, Paskalya'ya özel taçlarımız yetmiş iki Robux.
Evet bence de.
Ee, üst kıyafetimiz yedi Robux, alt kıyafetimiz yedi Robux. Saçımız seksen beş Robux.
Çanta. Heh. Oo, saç değer. Saç çok güzel.
Evet.
Dalgalı saç.
Bu yüzümüz var ya, yirmi beş Robux.
Bayıldım ben. Evet o da çok güzel. <gasps> Gerçekten mi? Ben hemen bunu alacağım. Çok güzel.
Ben de
Ucuz. Evet.
çantamız birazcık pahalı olabilir. seksen Robux.
Çanta. Aa, yok ya. beş tane yüz alırım o paraya.
<laughs> altmış beş Robux'a bel aksesuarımız. Geri kalanlar animasyon arkadaşlar.
Oo, o da güzel ama.
Animasyon bin Robux. Eğer siz e, yani bu avatar toplamda dört yüz on altı Robux animasyonu çıkartırsanız bence çok güzel bir avatar. Ben bu avatarı yapacağım anne.
Yapalım kızım. Çok güzel. Bayıldım. Bu avatar da bizim avatarlarımızdan biri olsun. Harika.
Evet.
Oh.
Şimdi erkeğinkine geçelim Ece.
Abi o ne?
Hop.
Enes'e baksana, patates olmuş. Hadi gelin o zaman erkeğe de geçelim arkadaşlar.
Allah.
Evet arkadaşlar, şimdi ise erkek avatarımıza geçtik. Sence bu erkek avatarı kaç Robux? Anne! Abi!
Ee, şeyler o şeyler hariç, şeyler hariç beş yüz.
üç yüz diyorlar. Tamam.
Hmm, bence bir
Gerçi pek bir şey yoktu ya. Ne
Bak Şevval
altı
beş yüzü?
gene yakalandı.
yüz vardır ya.
Fakat arkadaşlar bu avatarın animasyonunu çıkartırsanız dört yüz dokuz Robux, yani en yakın annem oldu.
<laughs> Şey, çabuk. Vay, vallahi bakmadım ha arkadaşlar.
Vay.
Bakmadan söyledim.
Tahmin ettim.
Ay.
Evet Ece.
Tamam, şimdi neler olduğunu söylüyorum. Şapka arkadaşlar yetmiş beş Robux. Ee, yine aynı. Ee, Paskalya tacımız yetmiş iki Robux. Üstümüzdeki pembeli e, beyazlı tişört beş Robux. Altımızdaki kargo pantolonu yedi Robux. Yüzümüz yüz elli Robux.
Yüzümüz. Heh.
Saçımız
Oo.
<chuckles>
gene öbür saçımız aynı seksen beş Robux.
Güzel.
Geri kalanlar arkadaşlar hep animasyon.
Güzel, bayağı iyi.
Bence gerçekten mükemmel.
Mükemmel. Ece çok teşekkür ederiz bu I D'leri verdiğin için.
Anne dur, yan yana duralım. Bakın bazı şeyler benziyor.
Duralım evet.
Mesela saçlar benziyor, e, kıyafetleri bir yerden benzetmiş gibiyiz. Sonra her şey benziyor yani.
Güzel güzel.
O zaman
Bence böyle uyumlu uyumlu çiftler yap. Kızla erkek uyumlu olsun. Her gün böyle I D'ler ver. Olur mu Ece?
vay canına.
<laughs> Ne oldu kız?
Vay canına.
Ben de ondan olacağım.
Çok güzel. <laughs> Hadi gelin o zaman.
Kola.
Noob olarak bitirelim.
Potato çipisi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer sizler de bu arkadaşlar gibi Arıgiller ekibine katılmak istiyorsanız kanalımda bulunan Arıgiller ekip üyesi butonuna tıklayabilirsiniz. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Like.
Hoşçakalın.